Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir pufuduk çiçek öreceğiz birlikte, puf çiçeği. Bunun için şöyle 3,5 milim bir tığım, şöyle iki tane herhangi renkte ipim var. Hadi şimdi modelin yapımına birlikte başlayalım. Şöyle sihirli halka yaparak modelimize başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tepeye bir aldım. Battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İkili trabzan. Bir zincir. İkili trabzan. Bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 6. da burada olacak. Toplamda 6 tane deliğimiz olacak. Şöyle sihirli halkamı kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tam köşeye kaydırmayla kapattım. Şöyle bir daire elde ettik. Bir zincir çektim. İpimi uzattım. Tepeye bir aldım. Bakın şu yuvanın içerisine girdim. 1, 2, tepeye bir alıyoruz hep. 3, 4, 5, 6 tane bu şekilde tığımın üzerine topladım. Tek seferde hepsini bir tığımdan çıkardım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Pardon, 4 tane zincir çektim. Arkasını çevirdim. Şuradaki trabzanımın içerisinden geçirip bunu buraya sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim tekrar. İpimi uzattım. Devam ediyorum sıraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez aynı işlemi yaptım. Tek seferde tığımdan çıkardım ve sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Çeviriyorum arkasını. Bakın yine oradaki trabzanımın içerisinden geçirip sık iğne ile bağlıyorum. Bir zincirim var, tekrar uzatıyorum.
1, 2, 3, 4 zincir, tekrar bunu buraya bağlıyorum. Bu şekilde bütün dairelerin içerisini dolduracağız. 6 tane olacak çiçeğimizden. Ben yapıp geleyim. Sonuncuyu da yine birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincirimle bunu yine bakın buraya geçip ilk başladığım yere geçip sık iğne ile bağladım ve artık bunu keseceğim. Bakın şöyle bir orta elde etmiş olduk şimdilik. Şimdi alıyorum diğer rengimi. Arkasını çevirdim. Bakın şöyle 6 tane trabzanım var. İçerisinden girdim arkadaşlar bu 6 trabzanın birini. Sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Yanına bir kez daha battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tepeye bir aldım. Devamındaki trabzan içerisinden geçtim. Şöyle ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar devamındaki, pardon, aynı yere battım tekrar. Şöyle yine ikili trabzan yaptım. Bir zincirim var. Her birine bu şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekerek. Hem iki trabzan arasında bir zincir var. Hem diğer tarafa atlarken bir zincir var. Bakın bu şekilde toplamda 12 tane olacak. Böyle dolanıp gelelim. Bir zincir çekiyorum yine. Bakın sona geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bunu da yaparsam 12 tane Boşluk elde etmiş olurum. Şöyle çeviriyorum ve bir zincir çekiyorum. Bakın şöyle bir orta elde etmiş olduk. Şimdi hemen tepeye bir aldım. Boşluğuma girdim 1, boşluğuma girdim 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kez aynı işlemi yaptım. Tek seferde çıkardım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki hemen ilk sırada yaptığım gibi şuradaki trabzanımı atladım. Bunu buraya bağladım ve bir zincir çektim. Uzattım. Bakın şimdi yandaki boşluktayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tek seferde çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen yine bakın buradaki trabzana battım ve bir zincir çektim. Bu haliyle bile muhteşem. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tek seferde çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın görüyor musunuz? Bütün etrafı bu şekilde dolaşıp geleceğim. 4 zincir çektikten sonra hemen yine buradaki trabzandan şöyle geçip sık iğne yapıp bir zincir çekiyorum. Bu şekilde bütün etrafını dolanıp gelelim. Bakın sona kadar geldim. Sonuncuyu da yine birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu da 12.
1, 2, 3 ve 4. Çeviriyoruz arkasını. En son ilk baştaki trabzanımıza takıyoruz. Ben ortasına da şöyle bu iple bir fıstık yapacağım. 4, 5, dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. 6, şöyle 6 tane benim için yeterli. Şöyle ortasına tığ ile hemen takalım. İğne ipliğe gerek olmadan kolayca şöyle hemen şuradan bağlayalım. Bunu hırkalarınızda, patik süslemelerinde, pek çok alanda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir harika güzellik bir çiçeğimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.